Evet, şu an Ayvasul açığında Çinokop'a bakarken bir karartı gördük. İnanın kıyıdan yaklaşık 700-800 metre açıkta
Domuz burada la suda. <laughs> Allah abi benim dayı görüyor musun?
yüzen bir şey, resmen domuz.
Aha lan tornanın orada.
Resmen domuz. Avcılardan kaçan domuz denizde yüzüyor.
Aha yanımda bak. Aha kameraya çekiyor.
Yavuz yaklaş biraz, yaklaş. Şuna bak ya, acayip yüzüyor ya.
Aha lan, aha lan sözü de Allah nasıl atlatıyor bak.
Kocaman bir domuz.
İbni adam. Tamam mı? Kıyıdan 1 kilometre gelmiş la bu. Kıyıda biri vardı. Ha.
Evet, kocaman bir domuz.
Yüzüyor bak önümde yüzüyor.
Ulan denizde bile rahat yok hayvana. Değil mi? Allah Allah. Uzaktan gördük. Yavuz kuş diyor. Ben dedim kütük herhalde, selden kalma kütükler. Ama hareketli olduğunu görünce, çünkü durgun suda resmen iz bırakarak gidiyordu. Ne varsa açıkta kendini açığa vuruyor ya.
Gel gel gel. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel.
Ayaklarına bakın. Allah Allah. 4 tane ince ayakla.
Allah. Ne olacak?
Niye açığa gidiyor bu ya?
Köpeklerden korkusu
<laughs> Abi diyor, domuzun ne işi var denizde diyor Fatih. Vallahi Fatih, ayı da görsem artık şaşmam yani, duyuyordum. İşte denizde ayı gördüm diyeni falan. Şuna bak ya. Laloş! Hah, aşağıya doğru yönlendi. Yavuz, nasıl yapalım sence? Hah, böyle gidiyor işte. Açığa dönmesine izin vermeyelim diyelim ama yine döndü. Allah Allah, subhanallah ya.
Ayağa çıkacak ya.
Yavuz. Sen bir şey yap ya. Bir halat mı atacaksın, ne yapacaksın? Yazık günah hayvana ya. Domuz da olsa bir can taşıyor.